Akbelen için, Adalet! İkizköy için, Adalet! Türkiye için, Adalet!
Biliyorsunuz yirmi dört Temmuz Pazartesi günü sabahtan bu yana Muğla İkizköy Akbelen Ormanı'nda anayasal suç işleniyor. Anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi kasten göz göre göre ihlal ediliyor. Bizim burasıyla ilgili Muğla birinci İdare Mahkemesi'nde açmış olduğumuz iki dava var. Bunlardan birincisinde iki bin yirmi bire beş yüz altmış üç esas sayılı dosyada tam iki yıla yakın süre yürütmenin durdurulması kararı devam etti. Ancak bilirkişilik görevini kötüye kullanan, gerçeğe aykırı bilirkişi raporu düzenleyen bir bilirkişi heyetinin raporuyla Muğla birinci İdare Mahkemesi yürütmenin durdurulması kararını kaldırdı. Biz bu bilirkişi heyetini, anayasal suç işleyen bu bilirkişi heyetini gerçeğe aykırı bilirkişi raporu düzenlemekten ve kasten bilirkişilik görevini kötüye kullanmaktan dolayı Milas Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet ettik ve bu yedi bilirkişi hakkında şu anda Milas Cumhuriyet Başsavcılığında soruşturma yürütülüyor. Dolayısıyla hukuksuzluğun, anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesini ihlalin ikinci boyutu, haklarında soruşturma yürütülen bir bilirkişi heyetinin raporuyla yürütmenin durdurulması kararının kaldırılması oldu. Ve biz pazartesi sabah kesim başlayınca ivedi yürütmenin durdurulması talebinde tekrar bulunduk. Ve şu anda dedik ki haklarında soruşturma yürütülen bir bilirkişi heyetinin raporuna dayanılarak şu anda Akbelen Ormanı'nda anayasal suç işleniyor. Bu yanlıştan bir an önce dönülsün ve burada hem adalet hem de toplumsal düzen, kamu düzeni tekrar tesis edilsin. Şu anda kamu düzeninin tesis edilmesi için Muğla birinci İdare Mahkemesi'nin tekrar yürütmenin durdurulması kararı vermesini talep ediyoruz. Bu bizim anayasal hakkımızdır. Burada bizim yıllardır orada sürdürdüğümüz direniş meşru, anayasal ve hukukidir. Olayın hukuksal boyutu budur.